Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bütün kainat, bütün kainattaki bütün unsurlar, zerreler, yıldızlar, el ele, kol kola, omuz omuza hepsi beraber daima kendilerine has dille Bismillah derler. Vazifelerini tamamladıklarında da elhamdülillah derler. Çünkü hepsi mutlak acizdir. Her birinin her hareketi bütün kainata bağlıdır. Güneş, güneş sistemine, bitkiler, hayvanlara, hayvanlar denizlere, karalar denizlere, dağlar toprağa, toprak dağa, rüzgar şimşeğe, her şey birbirine bağlıdır. Dolayısıyla her şeyi görmeyen, bilmeyen, nihayetsiz kudret sahibi olmayan bir şeyin bir hareketini dahi icat edemez, idare edemez. E her bir zerre bütün kainatla daima ahenkli hareket ederken elbette Bismillah diyor. Her bir zerre bütün kainatla uyumlu hareketinde elbette vazifesini her yaptığında elhamdülillah diyor. İşte mümin bütün kainatın daima lisan-ı halle Bismillah dediğini, elhamdülillah dediğini duymaya çalıştıkça, fark etmeye gayret gösterdikçe o azalarını, mesela vücudundaki gözü, kulağı daha iyi kullanmaya, daha meyveli kullanmaya dikkat eder. Adeta insan zerrelerin, bilhassa vücudundaki zerrelerin lisan-ı halle La ilahe illallah dediğini, Bismillah dediğini, elhamdülillah dediğini kalp kulağıyla dinlemeye gayret ederse onlardan da nasihat almış, manevi destek almış olur vazifesini yaparken. Şunu kastettim. Mesela gözümüzdeki, kulağımızdaki, dilimizdeki, vücudumuzdaki her hücredeki her bir zerre daima neler söylüyor? Lisan-ı halle neleri ilan ediyorlar merak edelim. Mesela haramlara bakmamak için harama bakmanın nasıl kalpteki iman için bir tehlike teşkil ettiğini öğrenmeliyiz. Haram işlemenin nasıl kalbi kararttığını ve insanın manevi hayatı için nasıl büyük bir tehlikeye sebep olacağını öğrenmeliyiz. Haramlara devam edildiğinde, günah işlemeye devam edildiğinde insana bakan, Allah'ın emriyle her bir insana kasti ve hususi hizmet eden kainatın hukukunun çiğnenmiş olacağını öğrenmeliyiz. Bu hakikatleri öğrenmek, günahlara yaklaşmama konusunda, günahlara düşüldüğünde bir an evvel tövbe istiğfar etmek konusunda dikkatlerin artmasına vesile olur.
Fakat insanın bilhassa vücudundaki maddi manevi azaları ve hissiyatı günahlarda kullanmaması için, o cihazlarını günahlarda kullanarak onlara zulmetmemesi için, maddi manevi cihazlarını şeytanın telkin ettiği yerlerde nefsin arzu ettiği şekilde kullanarak onları israf etmemesi için bu vücudundaki azalardaki zerrelerin lisan-ı halle neler dediğini de fark etmeye çalışması çok önemli. O zaman dinleyelim. Risale-i Nur Külliyatında birçok yerde her bir zerrenin nasıl her an Bismillah dediği, vazifesinin tamamlanmasıyla Elhamdülillah dediği anlatılır. Mesela sözlerde, otuz ikinci sözde La şirke leh, La ilahe illallah'ın hakikatlerinden olan La şirke leh mübarek kelimesinin izahında mesela bir zerrenin nasıl La ilahe illallah dediği anlatılır. Biz de gözümüzdeki bir zerrenin lisan-ı halle La ilahe illallah dediğini, Bismillah dediğini, Elhamdülillah dediğini fark etmeye çalışırsak gözümü iyi kullanmalıyım. Günahlara bakmamalıyım. Gözümü faydalı yerlerde, hizmetlerde kullanmalıyım dememiz daha da ziyadeleşir. Yani bu hassasiyetimiz gözümüzün lisan-ı halle, kulağımızın zerrelerinin lisan-ı halle, dilimizdeki zerrelerin lisan-ı halle ilan ettiği hakikatleri duymaya çalıştıkça gözümüzü, dilimizi, kulağımızı, bütün maddi manevi azalarımızı ebedi cennetin kapılarının açılmasına vesile faydalı yerlerde kullanma dikkatimiz artar. Gözümüzdeki zerre mesela ne söylüyor? La ilahe illallah hakikatini nasıl ilan ediyor? Şöyle, gözümüzdeki zerre lisan-ı halle diyor ki, gözün tamamını bilmeyen, insan vücudunun tamamını bilmeyen, görmeyen, insan vücudunun kainatla alakalarını bilmeyen, görmeyen, yani güneşi, güneş sistemini, bütün maddi manevi alemleri idare edemeyen beni de idare edemez diyor. Kim söylüyor bunu? Ne söylüyor? Gözdeki zerre söylüyor. Kulağımızdaki zerre, dildeki zerre, vücudumuzdaki bütün zerreler adeta bağırıyor. Bütün kainat elinde ve emrinde olmayan bana müdahale edemez, beni idare edemez diyor. Çünkü gözdeki zerre vücudumuzla ahenkli. Gözümüzdeki zerre güneşle ahenkli idare ediliyor. Gözümüzdeki zerre şu anda yeryüzündeki bütün insanların gözlerindeki sistemlerle ortak ve ahenkli idare ediliyor. Fakat, fakat gözümüzdeki zerre bütün insanların gözlerindeki sistemlerle ortak idare edilir iken aynı zamanda özel şartları, özel özellikleri de korunuyor. Hiç kimsenin gözü her açıdan başkalarının gözüne tamamen benzemiyor. Farklı.
Bir açıdan diğer insanların gözleriyle ortaklıkları var. Gözümüzün idaresinde diğer insanların gözlerindeki sistemlerle beraber idare edilen yönü var. Diğer açıdan da farklılıklar korunuyor. Bunlar neyi gösteriyor? GÖZÜMÜZDEKİ zerre bağırıyor. Bütün insanları yaratamayan ve idare edemeyen, bütün insanların vücutlarındaki bütün zerreleri her an idare edemeyen, insan vücudunun kainatın bütün maddi manevi alemleriyle alakasını kuramayan, koruyamayan, idare edemeyen beni de idare edemez diyor. Gözdeki zerre ne kadar değerli. İnsan evdeki çok değerli bir aleti daha çok koruyor. Aman ha, dikkat et, düşürme, yanlış kullanma, işte nemde rutubette kalmasın. Yani çok kıymetli bir alet daha çok korunuyor ve onu korumaya herkes daha çok dikkat ediyor. Biz de gözümüzün değerini ne kadar anlamaya çalışırsak, gözümüzdeki her zerrenin lisan-ı halle la ilahe illallah dediğini fark etmeye çalışırsak, televizyonun başına oturup da günah olan şeylere bakmayız, bakamayız. Günahlara bakmanın gözü manen kör edeceğini hatırlarız. E göz ruhun penceresi ve aynası. Günahlara bakarak gözünü kör eden aslında kalbini körleştiriyor. Günahlara bakarak, günahları dinleyerek kalbini karartan ve manen kör eden insan artık kainatın güzelliklerini, güzel manalarını görememeye başlıyor. Hatta inkar ediyor. İşte insan gözündeki zerrenin hal diliyle her an Bismillah dediğini, Elhamdülillah dediğini, La ilahe illallah hakikatini ilan ettiğini fark etmeye çalışsa o insan gözünü daha dikkatli kullanır. Göz mucizedir. Gözün kullanımıyla ilgili diğer azalarımızın ve eşyalarımızın doğru, verimli, bereketli, meyveli kullanımıyla ilgili Kur'an-ı Kerim'deki ilahi kanunlar da Allah'ın bize rahmetinin, muhabbetinin, merhametinin tecellileridir. Yani gözümüzü nasıl kullanacağımız konusunda, yani gözümüzü günahlardan korumamızın gerektiği konusundaki Kur'an-ı Kerim'deki kaideler nefsimizin hoşuna gitmese de kalbimizin, ruhumuzun bu dünyada da manevi cennet yaşamasına vesile o kurallara riayet ederek gözü kullanmanın içindedir.
Kurallarına ve sınırlarına riayet ederek gözünü, kulağını, dilini güzel kullanan insanın nefsi de Allah'ın rahmetiyle yavaş yavaş, evet, Allah'ın emirlerine riayetin içinde manevi cennet var. Bunu fark ettim demeye başlar inşallah. Yani nefsin de aradığı hakiki rahat, gözümüzü, kulağımızı, dilimizi, elimizi, ayağımızı, telefonumuzu, arabamızı, eşyalarımızı Allah'ın emirlerine uygun kullanmanın içindedir. Nefis kurallardan hoşlanmaz. Trafik kurallarından da hoşlanmaz. Başka kaidelerden de hoşlanmaz. Bu nefsimizin özelliği. Nefis hiçbir kural ve sınır tanımadan yaşamak arzusundadır, meylindedir. Fakat bu eğilimdeki nefsimizin terbiye edilmesi elzemdir. Yoksa insan çok ciddi kaza yapar. Manevi kazayı kastettim. O halde Allah'ın ihsan ettiği gözü kullanırken, Allah'ın ihsan ettiği dilimizi, kulağımızı kullanırken, Allah'ın ihsan ettiği aklımızı, hayalimizi kullanırken ve bütün nimetleri Allah'ın ihsan ettiğini ve idare ettiğini hatırlayarak Allah'ın o cihazlarımızı, maddi manevi cihazlarımızı ve hissiyatımızı nasıl kullanmamız gerektiği hususundaki emirlerine dikkat etmeliyiz. Onun için de gözümüzün, gözümüzdeki her bir zerrenin, kulağımızın, kulağımızdaki her bir zerrenin, dilimizin, başımızın, vücudumuzdaki her bir zerrenin daima bize hakikatleri söylediğini, ebedi cennete hazırlanmamıza vesile hayat tarzını manen vücudumuzdaki azaların da bize hatırlattığını fark etmeye çalışalım. Yani gözümüzü de kitap gibi okuyalım. E gözle alakalı yazılmış insanların yazdığı kitaplar var. O kitaplar değerli. E gözün kendisi nasıl değerli? Gözden bahseden kitap değerli oluyor. Kulaktan bahseden kitap değerli oluyor. Ya kulağın kendisi, ya gözün kendisi, ya dilin kendisi, ya beynin kendisi. Ne kadar muhteşem bir kitap. Kitab-ı Samedani. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın gözümüze, kulağımıza yüklediği, koyduğu o yüksek manaları fark etmeye çalışalım. Gözümüzdeki, kulağımızdaki, bütün vücudumuzdaki her bir zerrenin daima lisan halle Bismillah dediğini, Elhamdülillah dediğini, Subhanallah, Allahu Ekber dediğini, La ilahe illallah dediğini fark etmeye çalışalım. Bu farkındalıklar, yani kendimizi tanımak gayretleri, vücudumuzdaki her zerrenin ilan ettiği hakikatleri fark etmeye çalışmak gayretleri hepimizin daha güzel, daha istifadeli, daha meyveli hayat yaşamamıza inşallah vesile olur. Cenab-ı Hak maddi manevi cihazlarımızı, hissiyatımızı ve bütün elimizdeki imkanları Adaletli, iktisatlı, meyveli iki dünya saadetine vesile olacak şekilde kullanmaya gayret etmeyi, dikkat etmeyi hepimize nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.